Hepinize merhaba. Ben yine kahvemi aldım, geldim. Şurada çamaşırlarım var. Onları katlayacağım dedim. Kahvemi içerken katlayayım. <laughs> Şuraya da astım <laughs> iki tane butik gibi. Ee, şimdi bu çamaşırları katladıktan sonra şuraları toplayacağım. Burada rüzgarın bayağı bir fazla oyuncağı birikti. Şu masayı toplayacağım. Böyle tozunu falan alacağım. Zaten bir önceki videomda da sanırım aynı haldeydi. <laughs> Haldeydi. <laughs> Sadece bilgisayar hariç. Ee, bir de şöyle yatak odasını toplayacağım. Ya sadece pikeyi serip yastık kılıflarını değiştireceğim. Belki şurayı şöyle bir toplarım. Tozunu falan alırım. Başka bir şey yapmam. Ee, burası böyle <laughs> kalsın. Yapacak bir şeyim yok oraya. Ben topluyorum. O dağılıyor. Ee, bir de Rüzgarımın odasını toplayacağım. Yani sadece yatağının üstünü boşaltacağım. Yani odası pek dağınık değil. <laughs> Dağınık gibi duruyor ama dağınık değil. Ee, bir de şöyle bir şortu var. Ee, beli tam oluyor. Rüzgar e, zayıf bir çocuk. Ona o yüzden böyle <laughs> lastikli şeyler almaya gayret ediyoruz. Ama paçaları çok uzun. Şu paçalarını şuradan ölçtüm onun boyuna göre. Kıvırdım. Onu kesip dikeceğim. O da öyle bekliyor beni kaç gündür. Yani şunları falan toplarsak aşkımın odası pek dağınık değil. Sadece şu gardırobunun üstünü toplayacağım. Gardırobunun üstü biraz dağınık. Ee, yine makinem çalışıyor. Zaten çalışmadığı bir gün yok biliyorsunuz. Mutfağımı topladım. Ya videolarım gitti gelmiyor. Videolarım gitti. Sütlaç tarifi vermiştim tekrardan. Of, bu dolap kapaklarını sökmüştük. Ya vallahi ağlayacağım sinirimden yine. Neyse gözlerim şişti zaten. <laughs> Bakıyorum aynada şişik şişik. Neyse tutayım kendimi. Bir sürü fotoğrafımız, bütün yazımız gitti ya. Eşimde vardı fotoğraflar, onları alacağım. Neyse kahvem soğumasın. Gerçi bu sıcak havada <laughs> soğumaz ama ben işlerime başlayayım artık. Şu lekelere sinir oluyorum. Gerçekten hiç sevmiyorum şunları var ya. Nefret ediyorum ya. Sleepy'nin bezi de <laughs> onları çıkarıyor. <laughs> Ah, yağmur başladı.
Sevmiyorum şunları. Evet bir tane.
Ben de bilgisayarda bakayım biraz.
Aa, şimdiye kadar çıkan kirler şimdi niye çıkmıyor? Ya Rabbim. Allah. Bakalım herhalde ıslaklığı gitti.
Beni de çeksene şöyle.
Çekeceğim bir tane. Şu bezleri ıslatmadan güzel silmiyor.
Şöyle.
Tabii biraz da güç uygulamak gerekiyor.
Gidebilir miyim buna?
Annem o yeri sileceğim bir tane.
Anne bu gene ötüyor.
Biliyorum, farkındayım. Bu kurutma makinesi de dıt dıt diye uyarı veriyor. Ona bakacağım bir ara. Çıktı. Güzel oldu. Ama tabii e, cif gibi değil. Biraz bir çizgi belli ediyor ama yine ilk halinden iyidir.
Jip jip.
Oy.
Durdu şimdi.
Evet çizgisi, o çizgisi belli oluyor ama tabii buradan bakınca belli olmuyor. Böyle şimdi flaşı çekiyorum <laughs> diye herhalde. Ama çıkardı. Yine o çirkin karalığı gitti.
Evet durdu. Şimdi ben bir şey çekeceğim.
Bir saniye bir tane. Şöyle. Aslında ben rüzgarın şu e, arasını silmek için <laughs> aldım o bezi. Ama tabii şu e, camın şuraları dikkatimi çekti. Bayağı bir tozlanmış. Oraları dedim bir aldırayım. Camlarını da silmem lazım. Bakalım yerine kadar kirli. Dedim burası için hiç vileda yapmayayım. Hemen iki bez alayım. Tabii. Küçük bir alan olduğu için vileda yapmak istemiyorum. Uğraşamam şimdi. Ayağını çeksene kuzum biraz da. Şöyle aldıracağım.
Çektim, istediğim kadar çektim.
Bayağı tozlanmış. Şimdi gideyim bir bez daha alayım. Allah'ım bu kurutma neden böyle ötüyor ya?
Çok değişik bir dünya. Bir de çok değişik bir kurutma makinesi.
<laughs> Öyle mi?
Hayatta böyle bir kurutma makinesi görmedim. Ben onu bir sesini kapatayım.
Bakın işte gelmiş yanıma. Böyle tatlı tatlı bir şeyler anlatıyor bana.
Hadi dedi de bunu yapmayı unutayım.
Bilgisayar buraya geldi şimdi. Bir bilgisayar çıktı yine koltuğun içinden oda oda dolaşıyor.
Evet, şimdi size bilgisayar yap.
Al. Eline al öyle konuş. Ben de yerleri sileyim.
Evet, evet. Şimdi size bilgisayar yapmayı öğreteceğim. İlk önce nasıl yapılıyor biliyor musunuz? Hayır. Siz her şeyi bilmiyorsunuz zaten ya. Bilmekten başka bir şey yapmayın. Biliyor musunuz? Bilgisayarı şöyle çekiyoruz. Tamam mı? Şurada bak, bakın şurada U S B yeri var. Orada bir tane bir şey takacağız. Bak şurada H D M I yazıyor.
Heh,
Evet.
Ay.
Evet.
Çok severim toz göstermeyi. <laughs>
Bunu böyle takıyorsunuz şimdi. Taktınız. Gördüğünüz gibi buradaki, buradaki ikisi de aynı anda takıldı. H D M I'de görersiniz, belki bulabilirsiniz. Evet, sonra ne yapıyoruz biliyor musunuz? İki dakika bekleyin. Evet. Sonra bilgisayarımızın kapağını açıyoruz. Ve açtık. Şuransız da bilgisayarın kırılmış ya. O kadar eski ki anlatamam. Sonra ne yapıyoruz biliyor musun? Şöyle tuşları da kırılmış. Sonra bunu da böyle alıyoruz. Böyle koyuyoruz. Tabii sizin tuşları kırık değilse bizimki kırık da. Gör Şöyle gördüğünüz gibi.
Acaba kim kırdı? Acaba kim yaptı onları o hale? Kim getirdi?
Sonra mouse'u da böyle koyuyorsunuz gördüğünüz gibi. Bilgisayarımız şimdi kablosunu da takıyoruz. Tabii bu kablosuz çalışmıyor da.
Hı.
Çünkü çok eski olduğu için kablo çalışıyor. Lütfen, lütfen bekleyebilir misiniz?
Biraz kaysana bir tane.
Artık. Anlatma konusu bitmiş de çok çok söyledim.
Yerlerini sildim Rüzgar'ın. Bayağı bir tozlanmış. Zaten gösterdim bezi size. Şuraları da sildim. Aslında camları silmem lazım. Camlarda bayağı toz var. Belli oluyor mu? Flaşlı çekiyorum bilmiyorum ama. Şurayı şöyle bir aldırdım. Yağmur yağıyor bu arada. Çatılar ıslandı.
Ben bunu nasıl gitti ya?
Durdu annem. Yaz yağmuru.
Evet, bakın böyledir.
Evet, onların tuşlarını kim çıkardı biliyor musunuz?
Bilmiyoruz.
Ee, ben biliyorum.
Söyle.
Adı Rüzgar alan çok tatlı bir bebiş çıkardı. Çok küçüktü, daha üç dört yaşındaydı.
Kim o?
Kim o? Kim o diyen? Hiç de üstüne alınmıyor ya kara böcek.
Kim? Ben miyim yoksa?
E sensin tabii, hatırlamıyor musun? <laughs> Çamaşırlarımı katladım. Şurada yine iki tane kurutmaya atmadığım var. Şimdi şunları Rüzgar'ın odasına götüreceğim. Kalemlerini, masasını, sandalyesini, sadece oyuncak kutusunu bırakacağım. Buraya ne bulursa yığdı yine. Masadaki şeyleri de aldım. Şimdi otobüslerini de alacağım. Şu yerdekileri alacağım. Hoş geldin. Hadi gel o masanı falan odana taşıyalım. Olur mu?
Değiştiriyor muyuz odamı?
Hayır, odanı değiştirmeyeceğiz. Sadece buradaki bu fazla oyuncaklarını, eşyalarını odana götüreceğiz, olur mu?
Ben sen götür, ben bilgisayara bakıp geliyorum.
Bak.
Aşı, aşımadıysa sana ya.
O zaman giderken kalemliğini al.
Önemli.
Bir de sandalyeni al. Sandalyeni de al. Gel. Gel. Hı, yok.
Bir dakika. Lütfen bekleyin.
Tamam aşkım, bekliyorum.
Gördüğünüz gibi burada da bir musluğu robotumuz var.
Bantladın mı onu?
Evet evet.
Evet, güzel yapmışsın.
Baksana tam yapamamışlar ama bak bu tekerlek burada bunu böyle yapmışlar. Bu değil çöpten. Bir de çizgileri unutmuşlar. Böyle bir tane daha olacaktı. Böyle bir tane daha. Bir de böyle. Bir de böyle.
Böyle.
Bir de böyle olacaktı.
<laughs>
Niye bunu da yapmamışlar?
Niye yapmamışlar?
Gel bak bir yazıyor bir şey ve sat yazıyor.
O kadar dağıtıyorsun ki her yeri. Ops, gitti.
Fındık.
Bak, bakın. Bakın. Ben bu çocuğa bu fındıkları yesin diye tabaklarda veriyorum. Çocuğum oyuncaklarına <laughs> serpiyor. Burayı bana böyle bıraktı gitti. Bakın. Yani bir işin ucundan tutayım, anneme yardım edeyim. Yok. Yok ana. Yok. Şunu da götürelim. Masaya aldım. Bakın şuranın haline. Ne bulursa buraya atmış.
Yalnız ıslanmaktan bir şey düştü.
He?
Yalnız ıslanmaktan bir şey düştü.
Yok be annem, ben masayı çekince oyuncakların düştü biraz yere.
TikTok kalla, TikTok kalla, yo ya ya. Ya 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 ya.
Ya <laughs> çirkin. Bak çirkin çirkin yapıyor şu suratını ya. <laughs> Ya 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 ya. Yağmuru duyuyor musunuz? Uy, <laughs> sesi geliyordur inşallah videoya. Çok güzel yağıyor ve her yer çok güzel koktu.
Ya ya. Ya ya. Anne ya ya. Sensin anne. Ya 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 ya.
Bak bacağının dibinde de var aşkım küçük bir parçası.
Ya ya.
Teşekkür ederim. El işi kağıtlarını da al istersen.
Ya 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 ya.
Tamam mı?
E e. E dedim ki bunu. Ben ben bunu gevrek olarak satıyorum.
Ama düşürürsün aşkım. Topladın o kadar. Hadi götürsen onu.
Ya ya ya. Ya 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 ya.
<laughs> Ben de geri kalanları toplayayım.
Ya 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 ya. Ya ya ya.
<laughs>
Ya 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 ya. Ya ya ya. Aa!
Bakın kitaplarımın bile yerinde oynamış. Allah'ım yarabbim ya. Çocuk. Var ya. Almış bu küçük kitabı buraya koymuş. Onun yeri normalde burası. Bir bakalım ama girmiyor.
Kitaplarımın tozunu almam lazım. Şöyle duruyor normalde, bunları alıp alıp dağıtıyor. Alıp alıp <laughs> dağıtıyor. Evet, toz almaktan nefret ediyorum. Ünite de bayağı tozlu. <laughs> Birkaç saat önce renklileri katladım. Açık renklileri. Şimdi de koyu çamaşırlar, siyahlar. Ay bu evin ne çamaşırı bitiyor ne bulaşığı bitiyor. Bitmiyor. Yoruldum. Ee, rüzgarın dağınıklıkları toplandı. Şimdi şu masanın şöyle tozunu alacağım. Zigonların tozunu alacağım. Ee, ve ünitenin tozunu alacağım. Dayanamadım. Ünite gerçekten çok kötü durumda. Hemen şöyle birkaç tane bez ıslatayım. Bir de kurulama bezi alayım. Geleyim. Sonra boş bir günümde de kitaplığı boşaltıp tozunu alacağım. Ben toz almayayım da kim alsın baksanıza. <laughs> İğrenç olmuş. Şimdi ben şöyle bir toz alayım. Ne yapayım? Mecburum buna. Heh, ben onu daha yeni içeri götürdüm. Odasına götürdüm. Yine almış bunu buraya getirmiş. Bak kendi kendine yaptığı otobüsler. <laughs> Otobüs aşkı bambaşka bir çocuğum. Bambaşka. Şuna bakın. Rüzgar'a yüz kere diyorum ki şu masada piritle çalışma. Yine piritle çalışma yapmış ya. Kendi masası yok çünkü bu çocuğun. Nasıl da belli oluyor görüyor musunuz? <laughs> Bir de gelmiş kontrol ediyor ya. Allah'ım ya Rabbim.
Aşk
Hı, çıkardın evet. Küçük adam. Evin içinde böyle dolanıyor. Bütün gün benim aşkım çok tatlı. Sen benim çitimi küçük insan.
Şu.
Gördüğünüz gibi temizlik yapıyoruz. Dur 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 dur.
Evet. Gördüğünüz gibi temizlik yapıyoruz. Dur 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 dur.
Kurulayalım.
Evet. Ay, aynı sinek gibi çok hızlı gidiyorsunuz.
Sinek mi? <laughs> Bu aynaları da değerlendireceğim. Hala değerlendiremedim. Şöyle hani süslü püslü yapıyorlar ya rafya iplerle. Öyle bir şeyler yapmak istiyorum. Bir tane daha var o e, makyaj oh, organizerimde. Üçünü şöyle bir şeyler yapmak istiyorum.
Anne, bak parlayacağız.
Efendim. Hı.
Tamam, maksimum oyuncu beş taneymiş. beş kişi oynayabiliyormuş. O kadar çok dağınıklık var ki evde.
Ben başka bir şey. El, elli beş olmaz. On tane yaparım.
Hı. Otobüs oynuyor yine her zamanki gibi. Geldi yanıma, bilgisayar açılmıyormuş. Bu arada ünitenin tozunu aldım. Ünite parladı, rengi açıldı her eşyanın. Allah'ım ya.
Oha,
Şimdi şu çini vazoyu sileceğim.
on iki bana on iki, on iki lazım.
Bambularıma su doldurdum. Evet aşkım. Masamın tozunu da aldım. Hatta sandalyelerin de tozunu aldım. Şöyle eğiliverdim masanın <laughs> altına, hemen onları böyle pıt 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 siliverdim.
Bir iki şu olmaz, sil bunu. Evet.
Ama en çok üniteye sevindim. Biblolarımı yıkadım. Zigon sehpalarımı da sildim. Vazoyu sileyim dedim de sanırım yıkamam gerekecek çünkü içi bakalım nasıl. Evet, içinde bayağı bir toz var. Tuş falan leş gibiydi biliyorsunuz. Şöyle her yerini aldım. Hele şu T V'nin şu tepesinden çıkan tozu görmeliydiniz. Of, çok kötüydü. Biblolarımı da yıkadım. Bakın <laughs> siyah yerleri parlıyor. <laughs> Ben bu e, mikrofiber bezleri BİM'den almıştım. Bunlar dedim uygun fiyatlıymış, ben bunları evde de kullanırım. Dedim bir de on iki tane var. Sonra çıkardım kutudan baktım. Dedim küçük biraz ama iş görür. Ya böyle toz falan alırken çok iyi oluyor. Ben toz alırken böyle e, cam sille almayı sevmiyorum fıs fısla. O yüzden e, böyle bezleri ıslatıp siliyorum. Ondan sonra kuru bir bezle şu gördüğünüz çiçekli. Ya hepsini <laughs> kullandım. Şimdi bunların hepsini bir arada makineye atacağım. Yıkansınlar. Bir sonraki temizliğimde bana tekrar eşlik edecekler. Şimdi rahat rahat tatlımı yiyebilirim. <laughs> Aslında o tatlı Ayhan'ın ama neyse yeseydi iki gündür dolapta duruyor, bana ne. İzmir'in havası işte, güneş açtı yine. Yağdı yağdı biraz, güneş açtı. Ama iyi oldu, bu güzel kokuyu özlemişiz mis gibi. Ah, toprak ve yağmur karıştı mı harika kokuyor. E, minnoşuma şöyle bir tabak hazırladım. Elmayı ve fındığı çok seviyor o yüzden. E, bu da <laughs> eşim geçen gün tatlı almış. Bu BİM'den ya da A yüz bir'den almış sanırım, bilmiyorum ama BİM'de öz sütün damla sakızlı pastası var. Efsane güzel. Ondan almıştı. Onu yedim. Sonra bunu da kendine almış garibim ama hayatım kusura bakma ya, sen yemedin iki gündür. O yüzden bunu ben yiyeceğim. Annemlerdeydik biz. Ee, kız kardeşimizi yemeğe çağırmıştı. Oraya hani tatlı almış. <laughs> Dört tane, ikisini annemlere bıraktık. İkisini eve getirdik. Çünkü yiyemedik. Geç kalacaktık eve.
Ne kadar açıklama yapıyorum işte ya. Şurada da biraz atıştırmalık çıkardım. Şöyle <laughs> bir enerji bombası yapayım kendime.
Ben de düzelteyim, saat yedi yaşında oldum, artık bir erkek oldu.
Ya ne yapıyor?
Ez, sen tut ben de yapayım.
İyi hadi yap bakalım. Benim minik farem yardım ediyor ama dur karanlık çünkü. Şöyle yapalım. Ya var ya hava apaydınlık. Ama tabii ışık tersten vurduğu için.
Yani ters bir şey demişler güneşi.
Hı hı. Evet ters.
Niye güneşi ters çevirmişler? Geri mi yapmışlar güneşi? Bakayım. Evet öyle diyor. Güneş orada. Burada yerine oraya geçmiş. Ters niye yapmışlar? Anlamadım. Çok değişik bir dünya.
<laughs>
Gelin ben de.
E bu düzelttin mi şimdi? <laughs> Ee, diğer pikeyi makineye attım. Dedim mavisini çıkarayım.
Bir de bu kız.
Neden?
Ne yaptı biliyor musun? Bütün oyuncakları dağıttı.
Hani bakayım. E dağıtmamış.
Hani sen o, o şey, ben o şeyi çıkardım ya. Normalde ben oyunu düşmedi. Valla bu da attı bir şeydi. Sonra topladı ama bir şey düşündü.
Bir şey.
Hadi!
<laughs>
Hadi.
Hmm, çok kızdım sana. Neden oyuncakları dağıttın Winnie?
Çünkü öyle.
Bak.
Korkmuş.
Yastık kılıflarını değiştirdim. Pikeyi de değiştirdim. Şöyle düzelttim <laughs> o üstünü. Aşkım geldi. Aynam pislenmiş. Aynayı silmem gerekiyor. Şöyle makyaj malzemelerimin bulunduğu alanı da düzelttim.
La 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 la. La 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 la.
Heh. Bıcırık. Hareketlere bakın ya. Az önce bakkala gittim. Rüzgar evde video çekiyordu ve bakkala Ozmo yumurta gelmiş sonunda. Rüzgar çok seviyor bunu. Bakkal havalar sıcak diye getirmiyordu. <laughs> Aşkım benim ya. Ya şunu şunun içinden çıkan o küçük oyuncaklara bayılıyor. Bakalım ne çıkacak şimdi. Bir sürü vardı değil mi senin onlardan? Hepsini bir ara bulalım, dizelim. Çünkü hepsi karışık yerlerde. Bakalım onda ne var. Ekmek aldım bir de şöyle kendime keyifli kolayla çerez aldım.
Ben de yemek istiyorum.
He? Az yersin ama çok vermem, olur mu? iki üç tane.
Ne?
Çünkü çubuk kraker yedin sabah.
İki işte.
Evet. Ya benim bu kurutma makinesi Ötüp ötüp duruyor ama sanırım şu alttaki filtresi yine doldu. Onu bir ara ben bir temizleyeyim. Hadi bir dakikam var. Dayan koçum benim, dayan. Az kaldı. Hadi benim koçum. Pikeyi de çamaşır makinesinin içine attım ama bunu yarın yıkayacağım. Şöyle kapağı da açık kalsın. Çünkü e, kapattım mı koku yapıyor. Tamam, ötme artık, ötme lütfen. Bakayım ben giderken <laughs> kaldırmış tripodu. Tripod ortalıkta duruyordu. Ay vallahi gün bitti ya. Saat yedi oldu. Ama bugün yemeğim kolay, mantı yapacağım. Bir de yanına mercimek çorbası katık olsun diye. Aslında yapmam hiç ama e, şimdi hadi dedim mantı tek kalmasın. Açayım aşkım, ver. Gel buradayım, gel. Buradayım, gel. Hmm. Bunlar çok küçük oluyor ya.
Geliyor.
Gel. Ataç kafa çıktı. <laughs> Ataç kafaları pek şey yapmıyor.
Ya.
<laughs> Sevmiyor. Yumurta kafa istiyorsun değil mi özellikle? Aa, zaten bakmana gerek yok aşkım. Belli nasıl yapacağım. Ver içindekini, onu atalım. Orada uyarılar yazıyor.
Eskiden, eskiden şey vardı.
Ama var senin bir tane daha ataç kafan zaten.
Bir, bir sürü var. Hepsi aynı.
<laughs> Tamam olsun, yarın bir daha alırız. O bakkalda çok vardı. Olur mu? Yarın alırız bir daha. Havuza giderken. Tamam. Olur mu? Ya da havuzdan döndüğümüzde alırız.
Olur.
Havuzdan döndüğümüzde almamız daha mantıklı. Öyle işte, ben gideyim şimdi yemeklerimi yapayım. Yapayım.
Çekmeyeceksin değil mi? Video yapacağım da.
Ne videosu yapacağını? Çöp adamları mı çekeceğim?
Evet, video çektim onu ki.
Hı.
Yaptım.
İyi bakalım. Yaptın mı? Tamam.
Bak kitabın arasına koyuluyormuş, ne güzel.
Aa, şey miymiş o? Ayraç. Aa, tamam tamam. İyi, güzelmiş. Şuradan herhalde kıstırıyorsun.
Evet kıstırıyorsun.
Aha düştü.
Evet.
<laughs> Güzel güzel.
Ne güzelmiş ya. Bu da kitaplarımı oraya koyacağım.
İyi hadi koy bakalım kitaplığına.
Çünkü bu...
<laughs> Yanıyor şu an. Mercimeği ateşe aldım. <laughs> Şurada bir et suyum var şöyle. Bir su bardağı kadar. Ya cips amma acıymış ya. Vallahi billahi soğan da doğradım. Gözlerim nasıl yandı var ya. Rüzgar da küçük bir şey istedi. <laughs> Dört dönüyor mutfakta. Haline bakın. <laughs> Su içsene. Ya benim hem ağzım yandı cipsten, arka arkaya yedim. Acı, gerçekten acı. Ee, bir de soğan doğrayınca gözlerim de yandı. Allah'ım ya Rabbim, bu nedir ya? Havuç, patates hiçbir şey atmayacağım. Sadece şu et suyunu atacağım. Bir bardakta su.
Ay, ay su içeyim.
Normal su. Soğanlı yapalım. Şöyle biraz kavurayım. <laughs> Soğanlara bak. Kocaman kocaman doğradım onları. Nasıl olsa blenderdan geçiyor.
Anne.
Şöyle az kavrulsunlar. Ondan sonra suyunu ekleyeceğim.
Bu cipsin tadı patates gibi.
Ya cips çok güzel. Gerçekten çok güzel. Ama acı, arka arkaya yenmiyor. <laughs> Şöyle masama alayım. Yemeğim olana kadar biraz keyif yapayım. Burada da soğuk çayım var. Rüzgar'ın bardağında.
Keyfe bak.
Tabii sen yaptın bugün keyif ya. Meyve suyu, çubuk kraker, ozmo. Bugün çok abur cubur yedin, artık yok.
Hadi kapat da videomu devam edeyim.
Tamam. Bak o da kendine video yapıyor. Kendi telefonlarını bozdun. Hadi bakalım. Ee, iki bardak su attım çünkü e, bir bardak az gelecekti. Bir bardak et suyu, iki bardak da normal su attım. Bakalım şimdi kaynamaya başlasın. Mercimek çorbası hazır olmak üzere. Soğanlar iyice yumuşadı. Ee, burada da <laughs> eşim dün kelle paça almıştı. Ben içmemiştim. Onu şimdi içeceğim. Ee, keşke Rüzgarım da içse. Ops, hatta şöyle bir karıştıralım. Ee, bu terbiyeli. Aslında ben <laughs> sade böyle suyuyla seviyorum. Ama bu aldığı yer terbiyeli yapıyor. Bu da çok güzel oluyor aslında ama başka bir yerden alıyor. Asıl o çok güzel böyle bildiğiniz et suyu. Mantımı da aldım buraya. Şöyle eşim mantı almış bir yerden. Çok güzel ya. Koca koca mantılar. Şimdi o da güzelce kaynasın. Şöyle zeytinyağı attım içine. Biraz da tuz. Kaynasın. Çok seviyorum aslında şöyle. Şöyle tek bir yemek olarak bile yerim yani bunu. Mantı üstüne sarımsaklı yoğurt. Enfes. Ama bu çorba dünden beri dolapta duruyor. Vallahi yiyeyim artık yani kaşık kaşık. Hem iyi de gelir belki biraz yorgunluğuma ve üzgünlüğüme. Bazen hala aklıma geliyor. Of ya. Vallahi delireceğim ya.
Aşkımın çorbası da bayağı güzel koktu. Vallahi patates, havuç falan atmadım ya, kokusu öyle bir değişti ki. Yani bu e, lokantadaki mercimek çorbaları gibi kokuyor aynı. Menümüz. Evet, akşam yemeklerimiz hazır. Burada kelle paça çorbam, mantım, yoğurt sarımsaklı ve tereyağda nane ve pul biber kızarttım.
Bayılacağım.
Çok güzel oldu.
Bayılacağım.
<laughs> Rüzgar kendi video çekti mi? Çekiyor. Ben videoyu açtım mı bayılacağım. Öf püf. Niye böylesin aşkım? Hı, bayıldı. Mantısını bitirdi bile. <laughs> Çok seviyor. Bayağıdır da yemiyordu. Şimdi de çorbasından yiyor. Ama uyuyakalmış sanırım Rüzgar. <laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Videoyu beğenin, bir de yorum atın, bir de abone olun.
<laughs> Aşkım. Çok
Hepsi yapıldı. Her yeri etti, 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 etti. Şöyle turşu.